Ulan şerefsiz.
Yakup yapma! Yakup yapma! Yapma! Ne yapıyorsun?
Konuşma.
Ne yapıyorsun? Dönme geri! Yakup dönme geri!
Konuşma lan.
Tamam yaklaşmayacağım Kerem artık. Tamam dönme geri ne olur!
Sus.
Dönme geri!
Sus lan. Belanı sus.
Allah belanı versin yapma! Yapma!
Sadece ikimiziz bro.
Yakup dur!
Sadece ikimiziz.
Kerem! Kerem!
Seni ben bitireceğim kardeşim. Ben bitireceğim.
Ya baba, ben senin paranı değil sevgini istedim sadece. Sen beni hala hangi yüzle arıyorsun?
Başın sağ olsun demek için aradım. İnan acını paylaşıyorum. Selim Bey böyle bir sonu hak etmiyordu. Ama lütfen kendine yüklenme, tamam mı? Hayat bu. Bazı şeylerin önüne geçemiyoruz.
Sen bu yaptıklarınla nasıl bu kadar rahat yaşayabiliyorsun ha?
Ben sadece benden isteneni yaptım. Selim Bey benden ne istiyorsa sorgulamadan yerine getirdim. Zeynep Tunç'la da ilgili bazı şeyler istedi. Ben de eksiksiz yerine getirdim.
Ben Zeynep'i oradan çıkaracağım.
Nasıl?
Ben bir yolunu bulurum. Sen merak etme.
İstersen sana o yolu açabilirim. Ne dersin? Zeynep Tunç'u aklaman için sana yardım edeyim mi?
Ne istiyorsun?
Vasiyeti okumuşsundur. Eğer bizim için de bir çözüm yaratırsan...
Siz?
Biz, Belma ve ben. Biz. Eğer bizim için de bir çözüm yaratırsan, ben de Zeynep için bir çözüm yaratırım. Ne demek istediğimi anladın mı? Anladı.
Oo, evin en güzel kızı gelmiş ya.
Sen niye buradasın?
Çünkü ben sana servisine kadar eşlik edeceğim. O yüzden buradayım.
Ben bugün okula gitmek istemiyorum.
Aa, öyle bir şey yok. Okula gitmesen ne diyeceğiz annene?
Hiçbir şey demeyeceğiz. Ben ona küsüm. Sana da küsüm, Cemre ablaya da küsüm. Siz bana söz verdiniz. Anneni getireceğiz dediniz. Ama yok işte.
Tamam, verdiğimiz sözü tutacağız. İnan bize, annene kısa zaman içerisinde kavuşacaksın.
Ben sana inanmıyorum. Annem hasta değil mi? O yüzden gelmiyor.
Ne münasebet, annen niye hasta olsun, gayet iyi. Nereden çıkartıyorsun onu? Bak, Birileri anneni sebepsiz yere suçladılar, tamam mı? Ve biz Cemre ablanla beraber bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ve bu yalanı söyleyen insanları da emin ol çok kısa süre içerisinde ortaya çıkartacağız. Yani çok yaklaştık. Ve şunu sana sözünü verebilirim. Çok kısa zaman içerisinde annene sarılıp annene kavuşacaksın. Sadece şu kadar daha sabret. Olur mu?
Tamam. Ama annem orada üzülmüyor mu?
Ne üzülmesi? Bak sen varsın, ben varım. Serpil ablamız var, Cemre var, Kerem var.
Ben varım.
Bütün bu insanlar varken, bütün bu insanlar onu bekleyip severken neden üzülsün senin annen? Ha? Oo bak. Okul servisi de seni çağırıyor şu anda. Gidelim mi?
Gidelim. Görüşürüz Serpil teyze.
İyi dersler kuzum, güle güle.
Görüşürüz.
Abi. Ha neredesin lan sen?
Abi Meral.
Ne olmuş Meral'e?
Bu Yakup alıkoymuş kızı. Baksana abi kızın tipine. Şekli şemali değişmiş abi kızın.
Vay. Vay gevşek vay. Selim onu içeriden kurtardı. Bakalım şimdi kim kurtaracak onu benim elimden. Haydi göreceğiz.
Abi kızı bu hale getiren bu kızı öldürmesin.
Ya bu tavuk bile öldüremez bu. Bu ney? Buna şekil şükül yaptığına bakma sen. Cemre, sen emniyete mi gidiyorsun?
Önce başka bir işim var ama 2 saat orada olurum.
Tamam, orada görüşürüz.
Tamam abi. Başım belaya sokmuyorum. Bir şey olursa sana haber veriyorum. Söz net.
Aferin, akıllanmış bu. Bu akıllanmış. Haydi.
Günaydın.
Günaydın. Sen iyi görünmüyorsun.
İyiyim. Merak edecek bir şey yok. İyiyim. Sıkıntı yok.
Meral'den kötü bir haber yok değil mi?
Sen niye düşünüyorsun ki şimdi bunları ya Cemre? Boş ver, düşünme. Başka şeyler düşün, bizi düşün. Bizi düşününce mesela ben gülüyorum. Bizi düşün.
Sadece dikkatli ol. Ben senin için endişelenmek istemiyorum.
Tamam, merak etme, tamam.
Sanki elimde. Dikkatli ol. Sadece bunu söylüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Aa! Kerem oğlum. İyi misin sen?
Anne.
Oğlum.
Ya vallahi Meral'e vefa borcumuzu ödeyelim dedim de. Bulamıyoruz ki, bulsak ödeyeceğiz.
İnşallah bulursunuz be oğlum. İnşallah bulursun yani. Bak Kerem. Ya senin hapisten çıkmana sadece Meral yardım etmedi biliyorsun değil mi?
Anne ne olur açık söyle ya.
Baban da yardım etti. Ben hemen git konuş, onu affet demiyorum. Ama bil diye söylüyorum. Baban hayatında görüp görebileceğin en yavaş adımı attı. E ama attı ya. Ben de bunu bu ömrümde gördüm ya. Bundan fazlası sadece senin merhametinle olur be oğlum.
Acıktım.
Hadi gel.
Cemre?
İstediğiniz şeyi vereceğim.
Tam olarak duyabilir miyim?
Babam Belma ile evlendiği tarihten itibaren her şeyin yarısı. Yatırımlar, nakit para, her şey.
Çok cömertsin.
Ben sevdiklerim için her şeyi yaparım. Bu arada aklıma gelmişken... seni bu dünyada menfaati olmadan seven biri oldu mu Demir? Ha bana sakın Belma deme. Çünkü siz ikiniz de her şeyi bu para için katlandınız. Ama bir zamanlar vardı. Bir zamanlar seni sevdiğime inanmıştım. Çünkü eski Cemre böyle şeylere inanırdı. Gözü kapalı güvenirdi herkese. Ama onu öldürdünüz. Buluşacağımız yerin konumunu at.
Bir gelişme var mı?
Yok. Olacak. Bugün o gelişme olacak. En azından sen mahkemeye sevk edilmeden önce olmak zorunda. Yoksa tutuklu yargılanacaksın.
Senin beklediğin şey ne?
Veli.
Kadir, ben zaten Veli yüzünden buradayım. Niye bana böyle bir şey için yardım etsin?
Senin için bir bilgi takası yaptım onunla. Anladın mı? Bak Veli ruh hastası olabilir ama verdiği sözü tutar. En azından bana verdiği sözü tutar. Onu biliyorum. Bu niye süt dökmüş kedi gibi?
Kendisine biraz nerede büyüdüğümden bahsettim. O da sağ olsun can kulağıyla dinledi.
O şekilde konuştunuz ya.
Ne oluyor?
Telaş edilecek bir şey yok. Her şey raconuna uygun ilerliyor. Mahkemeye sevk ediliyorsunuz.
Ben de geliyorum seninle. Cemre'yi de arıyoruz şimdi.
Çok bekletmedim değil mi?
Hangi konuda? Gerçek yüzünü gösterme konusunda mı? Yok Demir, bekletmedim. Ah, istediğiniz evraklar.
Teşekkürler. İyi bir avukatsın Cemre.
Biliyorum. Ama iyi bir insan olmayı tercih ederim. Zeynep'i içeriden çıkaracak delilleri alayım.
Tabii. Buyurun.
Bunun içinde ne var?
Babanın ses kayıtları.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, dalga geçmiyorum. Babanın Zeynep konusunda yapmamı istediği şeylerin ses kaydı var. Ha tabii kendi seslerimi temizledim.
Bu tek başına yetmez.
Evet, doğru. Yetmez. Bunları destekleyecek başka deliller de bulman gerekecek. Onları bulunca da Zeynep'i kurtaracaksın. Ama bu Belma'nın babanın payından yüksek bir miktar para almasına yetecektir.
Zeka çok garip bir şey. Sende olandan daha fazlasına sahipmişsin gibi davranınca gülünç duruma düşüyorsun. Çünkü dünyada senden çok daha zeki bir sürü insan var. Onlardan biri de benim. Zeynep'in mahkemeye sevk edileceğini duydum. Ek delil bulma konusunda acele edersen iyi yaparsın.
Zeynep'i kurtarmaya yeter. Selim'in bankada Zeynep adına işlem yapan bankacısının adı var. Bir de Selim'in ıslak imzalı itirafı. Ben de sözümü tuttum.
Alo Cemile.
Kadir, Zeynep adliyeye mi götürülüyor?
Doğrudur, doğrudur.
Bende babamın ses kayıtları var ama bu tek başına yetmez.
Benim de elimde bir şeyler var. Şimdi ikimiz elimizdekileri birleştirdiğimiz zaman Zeynep kurtulur. Adliyede görüşürüz. Senin bir tebessümün için var ya... Ölünür be Zeynep.
Hoş geldin Kerem.
Eyvallah.
Eski şişeler bunlar. 3 gündür içmiyorum. 3 yıl gibi geliyor bana ama 3 gündür içmiyorum.
İçme.
Bakalım. Elimizden geleni yapıyoruz işte. Biraz geç oldu biliyorum. Çok geç oldu. Her şeyi kaybettikten sonra.
Kazanırsın belki ya, belli mi olur? Orası belli olmaz, bilemeyiz orayı. Annem anlattı. Benim için yaptıklarını.
Benim aklıma bile gelmedi. Ama Kadir sağ olsun. O vesile oldu.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Ben gideyim. Benim bir işim vardı da ben öyle bakayım dedim.
Tamam, sen bak işine.
Adamın babası geçti olsa bir iyilik yapmış oğluna. Oğluna düşen karşılığında babasına sarılmak. Da ben bilmiyorum o işi. Hiç tatmadım ki. Hiç sarılmadık seninle. Arada bir böyle neşeli geldiğin günler olurdu eve, böyle yüzün gülerdi. Ben o zamanları kollardım. İzliyordum. Gözünün içine içine bakıyordum. Böyle acaba bana böyle bir candan böyle bir sarılıp aslan oğlum diye böyle gözüm diye beklerdim. Ama sarılmadın hiç bana. Bizim mahalledeki çocukların babaları öyle söylerdi onları. Oradan biliyorum.
Sen bir adım attın ya bana. Ben de sana atacağım. Söz. Söz baba.